Tuncay, yağmurun sesini duyuyor musun?
Yağmur yağmıyor ki.
Mutlu.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne ya? Reklam yazarı olmak için gelmiş buraya ama müşteri temsilcisi olmuş.
Salü Belçim.
Sen niye sette değilsin zaten?
Oğlum sen niye kendi yazdığın reklam setine gelmiyorsun?
Abi reklamdır, çekelim geçelim.
Kadına yaza yaza sucuk reklamı mı yazdın ya? Kadın vegan ya.
Hiçbirinizin aklına gelmeyecek bir şey.
Bu mu? Aklımıza hiç gelmeyecek şey.
Dut evler. İşte şimdi duttunuz.
Genius bir fikir, genius.
Ne yapıyorsunuz?
Bu hikayedeki star benim.
Bu camia acımasızdır.
İlaçlar iyi geldi sahiden. İçimdeki öfke aynı ama her şeyi gülerek söylüyorum. Ağzınıza sıçayım diyorum. <laughs> Gülerek kovacağım sizi.
İhanet.
Nasıl kovacağım ben şimdi bu adamı?
Arkadaşlar burada olanlar bir tek bana mı garip geliyor ya?